Normal olan normal doğum.
Anne, nereye gidiyoruz?
Anne ne oluyor? Anne burası neresi? Ben de hazır değilim. Neden buradayım ben?
Beden doğurur ama ruh iner. Ve her inişin bir zamanı vardır. İlahi olanı sen planlayamazsın. Sezaryen Antik Roma'da anne öldüğünde uygulanırdı. Şimdi ise çoğunlukla keyfi olarak planlı doğumlarla ilahi akışa müdahale ediliyor. Ameliyatlarda uygulanan yatay kesiler sadece oradaki dokuyu değil, tüm bedenin enerji akışını etkiler. Bu yüzden de Rusya'da dikey kesilerle ameliyatlar yapılır. Sen bebeğinin ne zaman doğacağını belirlediğinde onun kaderine, tekamülüne, hatta Allah'ın ol dediği ana müdahale etmiş olursun. Doğum şekli tercih değil, teslimiyettir. Her doğum bir kader kapısıdır.
Anneciğim hiç korkma. Birlikte başaracağız.
Bu sadece bir doğum değil, bir ruhsal uyanış ve tekamül sürecidir. Konuyla ilgili tüm detayları yazdığım makalem web sitemde seni bekliyor.